Diyor ki çağırın da cevap versin bakalım. Hadi cevap versin bakayım Geylani. Yani bir tane bir meşhur bir kişi. Şimdi hapishanede yatıyor. Diyordu ki uçağım düşüyordu. Allah Allah diyorum bir şey olmuyor. Yetiş ya Abdülkadir Geylani bir uçağı kurtardı. Şimdi onu hapishaneden çıkarsın bakayım hadi.
12 ay önce tekbirlerle girdiği Metris'ten böyle çıktı.
Allah'a hamd ediyoruz. Elhamdülillah. Sevenlerimiz.
Metris cezaevi bugün tarihi günlerinden birini daha yaşadı. Tahliye olan Cübbeli Ahmet Hoca lakaplı Ahmet Mahmut Ünlü'nün içinde bulunduğu aracın cezaevi kapısında görünmesiyle tekbir sesleri yükseldi.
لك يا بابويا جيلاني عبدك موري لك نخلك يا بابويا جيلاني.